Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yolculuğumuzun bu durağında sizlere sosyalist ülkelerin temsilcileri arasında bir gelenek haline alan sosyalist öpücük hakkında bilgiler vermek istiyorum. Sosyalist kardeşlik öpücüğü veya sosyalist dostluk öpücüğü olarak da adlandırılan bu özel selamlaşma biçimi çeşitli sosyalist ülkelerin temsilcilerinin bir araya geldiklerinde birbirlerine sarılma ve öpme şeklinde kendini gösteren bir davranış biçimiydi. Bu hareket sosyalist devletler arasında özel bir bağın olduğunu ifade etmekteydi. Kucaklaşma ve sonrasından yanaklardan ard arda üç defa öpme şeklinde olan bu sosyalist öpücük geleneği nadiren de olsa eğer iki lider kendilerine çok yakın gördüklerinde öpücükler yanaklardan ziyade dudaklardan da yapılabiliyordu. Bu dostluğun çok daha büyük olduğunun göstergesiydi. Avrupa'daki sosyalist devlet liderleri arasında sıkça görülen bu kardeşlik davranışı selamlaşma geleneğinde yanak öpücüğü olmayan Asya'daki Marksist liderler tarafından da benimsenmiş ve uygulanmıştır. Ancak Asya'daki liderler sarılma sırasında öpme eyleminin geleneklerinde olmaması sebebiyle genellikle Avrupalılardan ve Kübalılardan öpücük almayı kabul etseler de Avrupalı liderlere karşılık vermemekteydiler. Sosyalist kültürde bir gelenek haline gelen bu selamlaşma biçimini sizlere aktarmak ve sosyalist öpücük kültürünün tarihsel sürecine bir göz atmak istedim. Yanınıza çayınızı kahvenizi alın ve sosyalist liderlere özgü bu özel davranış biçimini hep birlikte inceleyelim. Sosyalist kardeşlik öpücüğünün tarihçesine baktığımızda aile üyeleri veya yakın arkadaşlar arasında bir selamlaşma biçimi olarak yanaktan öpme geleneği olan ve yüzyıllardır devam eden Avrupa halklarının geleneksel davranış biçimlerinden kaynaklandığını görürüz. Doğu Ortodoks geleneklerinde de kutsal öpücük olarak bilinen bir selamlaşma biçimi iki kişinin barışını temsil eden bir gelenek zaten vardı. Diğer yandan Rus İmparatorluğu'nda da askerler ve subaylar arasında bu selamlaşma biçimi kullanılmakta, askerler ve komutanlar birbirlerine selam verdikten sonra yanaklardan öperek saygı ve sevgi göstermekteydiler. Birinci Nikolay, Ortodoks geleneklerini yeniden ortaya çıkarmak için bu kutsal öpücük geleneğini tekrar canlandırmıştı. Benzer olarak ikinci Nikolay da bunu devam ettirdi ve askerleri öperek sevgi gösterisinde bulundu ve özellikle Birinci Dünya Savaşı yıllarında bu davranışı sürdürdü. Benzer olarak eski Roma ve İran'da da benzer bir gelenek vardı. İktidardaki kişilere eletek öpme davranışına karşıt olarak hiyerarşinin aksine eşitliği ifade eden benzer bir kucaklaşma geleneği mevcuttu. Bu ritüelin sosyalist geleneğe girişi özü itibariyle lonca geleneğine dayanır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru ortaya çıkan işçi hareketi sırasında işçiler kucaklaşmalar ve öpücüklerle işçi sınıfının bir parçası olma konusundaki dayanışmalarını coşkulu bir şekilde ifade ettiler ve bu davranışı bir dayanışma simgesi olarak gördüler.
Ekim Devrimi ve Komünist Enternasyonel'in ortaya çıkışından sonraki yıllarda öncelerin kendiliğinden gelişen kardeşçe öpücük hareketi Rus İç Savaşı'nın zamanında dünyadan izole edilmiş Rusya'ya giden komünist ve sosyalist yoldaşlar arasında resmi bir selamlaşmaya dönüşerek uluslararası dayanışmayı ifade eden bir ritüel haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'na kadar diğer kapitalist ülkelerle büyük ilişkilerde olmayan ve tabiri caizse izole bir ülke ve tek sosyalist ülke olma özelliğini taşıyan Sovyetler Birliği yetkilileri diğer ülkelerin temsilcileriyle ancak belli bir çerçevede görüşmekteydiler. O zamana kadar liderler arasında böyle samimi bir selamlaşma yoktu. Savaş sonrasında Sovyetler artık tek sosyalist devlet değildi ve komünizm hedefin doğrultusunda aynı yolu yürüyen çok sayıda devlet kuruldu. Sosyalist kardeşlik öpücüğü işte bu ortamda ortaya çıktı ve birbirlerine komünizm yolunda ortak olma anlamına gelen yoldaş ifadesiyle hitap eden sosyalist liderler arasında bir davranış biçimi şeklinde ortaya çıktı. Zamanla anlamı daha da genişleyerek Filistin Kurtuluş Örgütü, Güney Afrika Ulusal Kongresi gibi çok sayıda ulusal kurtuluş hareketinin liderlerinin tarafından da benimsenmiştir. Özellikle altmışlı yıllardan sonra Sovyet devlet başkanlarının Doğu bloku ülkelerine yaptığı ziyaretler sırasında liderler uçaktan iner inmez genellikle eller açık olarak sosyalist kardeşlik sarılmaları gerçekleşirdi. Ardından iki liderin simetrik bir şekilde kucaklaşmasının sonrasında ve ard arda yanaktan üç kez öpüşmesi görülürdü. Leonid Brejnev'in Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin genel sekreteri görevi süresi boyunca bu davranış biçimi hemen hemen tüm ziyaretlerde uygulanmaktaydı. Brejnev, sosyalist kardeşlik öpücüğü geleneğini en çok kullanan Sovyet lideri olmuştur. Bu arada konusu gelmişken Brejnev'in Sovyetlere dair yaptığı tüm etkileri anlattığım bir belgesel de yayınlamıştık. Linkini sağ üstte koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Brejnev'in selamlamasına benzer olarak Doğu Almanya'da iktidarda olan tüm Sosyalist Birlik Partisi'nin liderleri de sıkça bu dostluk selamını kullanmıştır. Ek olarak da yanaklardaki kardeşçe öpücüğü yakın dudak temasıyla yürekten bir öpücükle taçlandırmıştır. Bu davranış biçimi diğer sosyalist olmayan devlet görevlileriyle el sıkışmaktan daha fazlasını ifade ediyordu ve sosyalist devletler arasındaki özel bağı göstermeye amaçlıyordu. Bu davranış biçimi sosyalist anlamda neşenin, kardeşliğin ve eşitliğin ifadesiydi. Sosyalist liderler bir araya geldiklerinde kardeşçe kucaklaşmanın var olup olmadığına dair durum genel anlamda incelenebilir bir hale geldi ve tarihsel yorumcular sosyalist öpücüğe dikkat eder hale geldiler. Eğer bu geleneksel sosyalist kucaklaşma olmamışsa iki ülke arasındaki ilişkilerin daha düşük bir seviyede olduğunu göstermekteydi. Bu durumun en bilinen örneği Çin-Sovyet ayrılığında görülmüştür. Çinli liderler Stalin sonrası dönemde Sovyetleri revizyonist olarak itham etmekteydi. Bu nedenle Çinliler görüşmelerde Sovyet mevkidaşlarının kucaklamayı veya onlara yoldaş diye hitap etmeyi bile ısrarla reddetmişlerdir. Hatta telefon görüşmeleri sırasında kendilerinin Sovyet yetkilisi olarak tanıtan kişilere Çinli yetkililer "Evet sayın revizyonist buyur" diye cevap vermekteydi. Ayrılık bu kadar derinleşmişti.
Bu süreçlere örnek verecek olursak, Sovyet lider Nikita Khrushchev bin dokuz yüz elli dokuzda Pekin'e yaptığı bir ziyarette Çin Komünist Partisi'nin Genel Sekreteri Mao Zedong'u kucaklamaya çalıştığında Mao kucaklamayı reddederek geri çekildi ve bunun yerine sadece el sıkışmayı teklif etti. Yıllar sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda ilişkilerin normalleşmesine rağmen Çinliler halen Sovyet liderlerinin selamlarken diğer bazı sosyalist ülke liderlerinin gerçekleştirdikleri sosyalist kucaklaşmayı yapmaya devam etmiyorlardı. Bu kaçınma hareketi Çin-Sovyet ilişkilerinde Stalin-Mao döneminde ilişkilerin son derece yakın olduğu bin dokuz yüz elliler seviyesinden dönmediğini vurgulamak içindir ve Çin protokolü özellikle Sovyetlerle kucaklaşma yok, sadece el sıkışma konusunda ısrar etmiştir. Sovyet Dışişleri Bakanı Eduard Shevardnadze, Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda Çinli lider Deng Xiaoping'i ziyaret ettiğinde sıcak ve uzun uzun bir el sıkışma gerçekleşmiş, ancak Xiaoping diğer sosyalist yetkililere yaptığı gibi Sovyet Bakan'a bir sarılma gerçekleştirmemiştir. Aynı şekilde Shevardnadze Çinli liderlerden yoldaş diye bahsetmiş, ancak Xiaoping böyle bir hitap yapmamıştır. Sosyalist kardeşlik öpücüğü dünya liderleri arasındaki sıradan yanak öpüşmesiyle karıştırılmamalıdır. Bu selamlaşma biçimi sadece sosyalist liderlere özgüdür. Örneğin Fransa Cumhurbaşkanı'nın diğer ülke liderlerini her iki yanaktan öperek selamlaması bir Fransız geleneğidir, ancak bu konu dışında ele alınır. Sosyalist kardeşlik öpücüğünün en meşhur hale gelen görseli ise yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Doğu Almanya'nın kuruluşunun otuzuncu yıl dönümünü kutlayan Sovyet lideri Brejnev ile Doğu Almanya lideri Erich Honecker arasında yaşanmış olaydır. Daha öncesine kadar böyle popüler olmayan söz konusu olay, Batı Almanya sanatçısı Dimitri Vrubel'in söz konusu olayı bin dokuz yüz doksan yılında Berlin duvarına grafiti olarak çizmesi sonrasında popüler hale gelmiştir. Grafitinin altında Rusça ve Almanca olarak "Tanrım, bu ölümcül aşktan kurtulmama yardım et" yazmaktadır. Söz konusu grafiti tüm dünyada bu isimle anılmaktadır. Evet dostlar, bu videoda sizlere sosyalist kardeşlik öpücüğünün tarihsel süreci hakkında bilgiler vermek istedim. Yoldaşlık kavramının sevgi gösterisiyle davranışa yansımasını içeren bu selamlaşma biçimi geçtiğimiz yüzyılda özellikle Sovyetler Birliği dağılmadan önce sosyalist yetkililer arasında sıkça kullanılmıştı. Günümüzde eskisi kadar göz önünde olmasa da yine de dostluğun gösterilmesi adına kullanımı devam etmektedir. Umarım konu hakkındaki bilgilendirici videomuz hoşunuza gitmiştir ve videoya dair sizden bir beğeni almışızdır. Sizin de konuya dair eklemek istedikleriniz varsa lütfen aşağıya yorum halinde yazın. Hep birlikte yeni fikirlere bir göz atalım. Sovyet Yolculuğu kanalımızda Sovyetleri ve dünya sosyalist hareketlerini konu alan belgesel tadında pek çok video yayınlıyorum. Diğer belgesel videolarımıza göz atmak isteyen dostlar için de sağ üstte listeyi bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında da tüm video linkleri mevcut. Diğer tüm içeriklerimize göz atmak ve bizleri takip etmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dayanışmayla kalın, sosyalist dostluk selamıyla.